Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba abi ve ablalarım. Bugün sizlerle beraber parkur oynayacağız. 3. bölüm olacak. Yaratıcıdaymış, hayatta kal yapayım. Hileleri yine de açacağız yani her zaman gibi. Önüne diyeceğiz. Bekliyoruz. Arazi yapılıyor. Tamam. Girdi. Bunlar ne ya? Şöyle başlayalım. Parkur değil. Değil mi? Yine bir tuzak. Parkur dediler. İndirdim. Parkur çıkmadı. Bir insan şuraya ray koyar ya. Gideceğim yok uzun. Bizde ışık yok değil mi? Karanlığa doğru gideyim. Bu parkur değil abicim. Parkur değil, ben çıkıyorum. Başka bir tane server'a gireceğim. Bugün ben hemen Maps for Minecraft'tan. Arkadaşlar çok kusura bakmayın. No! Bir geldi. Kapıyı açmaya çalıştım. Buradan Play Minecraft şunu indir. 30 dakika 2 dakika olmuş. Oyuna dön değil. Ve çıkmayacağım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. The Parkour Master'ı sileceğim. Bu Parkour Master mıydı? Evet doğru. Master Parkur'a geçelim. Heh. O zaman yeri patlatmış, delirmiş adam. Yapamıyorum parkur demiş. Her yeri patlatmış. Şimdi ben bunları alacağım da. Hemen şuradan time set yapayım ya. Hileleri açmadık biz değil mi? Almıyorum lan chest'i. Ben bu parkı yapmış mıydım lan? Bir yerden benzettim. Eskiden ben bu parkuru yapmıştım.
Hadi arkadaşım, kardeşim ve ben oynuyorduk. 3 freydik. Ben şu yaratıkları hemen ayarlar. Yaratıkları kapatacağım ya. Zorluk normal değil. Kolay yapalım. Barışçıl. Video seçenekleri. Parlaklığı yapayım böyle bir 19. Parlaklık sizde çünkü gözüksün. Bende bir şey değişmiyor. Annemler çağırıyor. Allah'ım ben ne bahsediyorlar, deli oluyorum. Ya deli oluyorum ya. Bir kaydet ve çık diyeceğim. Gideceğim. Hileleri açacağım. Biz hileleri açmadık bir de. Buna deliriyorum. Adam hileleri açmıyor.
Yusuf bu biraz yanına gelebilir mi abisi?
Gelsin.
Oyun mu oynuyorsun?
Oyun oynuyorum.
Yusuf'u da oynatır mısın lütfen?
Gel.
Biraz baksın sana. Hadi.
Gel bana bak.
Tamam otur anneciğim.
Çok korkuyorum.
O zaman korkuyorsan yanıma geliyorsun. Hadi. Geç bakayım. Oturabilirsin gel. Hadi.
Ben şurada. Game mode 0'a geçelim. Hop. 5'e unuttum. Kusura bakmayın. Spawn. Arkadaşlar bu arada sesten dolayı çok özür dilerim. Misafir var. Benim adam onu görmedim ben orada. Ben niye burada ben arayıp arkadaşlar diyorum. Onu anlamadım. Şuna of tam meşalenin üstüne oturdum he. Son anda var ya.
Atlayacağız şimdi. Hop. Tamam. Hı? Yanlış yaptım. Of! Torçun parçaları yere düştü ya. Hop. Ben report abi, ben oynamıyorum. Ben bu oyunu oynamıyorum. Game mode 1. Game mode değiştiriyorum durmadan abi, deli oldum. Çık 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 çık. Geçeceğim buraları, ben hiç yapamam arkadaşlar, kusura bakmayın ama ben yapamam ki hiç. Hemen burada hemen şunu yaptık mı? Hemen şuradan spawn point çekiyoruz. Spawn point'imizi çektik. Aşağı, ha şurası. Ha, spawn point varmış. Ama bir şey olmaz. Neden şunları niye koymuş onu anlamadım. Ben burada hile yapsaydım direkt ya o zaman. Aa, 3 yıl. 3 yıl sonra. Lan daha merdivenler gözükmüyor ya. Bu ne? Ha, tamam geldik. Hadi. Hadi. Hiç adam farkı var kardeşim. Delirdim ben, game modda bitireceğim bu oyunu. Bir. Ay ben yarım saatte şurada tırmanacağım mı? Ben tırmanmam, ben ölürüm buradan tırmanana kadar. Buradan atlayacağım çünkü ben atlayamıyorum. Atlayamıyorum dedim ya. Şans geldi, dur bir. Şuradan zaten atlayıp şuraya geçecektik. Şans. Hemen şuradan game mode'yi değiştirelim. Game mode 0 yaptık. Videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika geçmiş. Şimdi ne yapacağım ben kardeşim? Bey, onun için teşekkür ederim diyor işte. Bunu kıracağım ben.
Ne yapacağım? Bunu oraya mı koyacağım? Ne yapacağım lan? Yeni buldum lan ben game moduya geçiyorum durmadan. Mode. Bir ha. Mod değiştiriyorum durmadan ya. İşte bunu. Şuraya. Dur bir. Vay çakal. Ne yapacaktık biliyor musun? Biz bunu koyacaktık. Onlar aşağı düşecekti işte, biz de ölecektik. Vay çakal, hem de tanks diyor. Bana ne oğlum, tek oynamayacaksın. Adam tam bir çakal yapmış. Ben böyle çakallara uyuz olurum. Ondan. Bunu yapmadan videoyu bitirmem. Bunu yapmadan ben bu videoyu bitirmem. Tamam mı? Ben bunu yapacağım. Öp. Öp. Şurayı yapacağım ben, bunları yapacağım. Hatta şurayı yapayım. Tamam mı? Yok. Hatta bak. Çık çık çıkdım. Şuradan bana atlatmayı yaptırmayacaktın oğlum. Bana bunu yaptırmayacaktın. Bunu ben onun öcünü almak için yapıyorum. Ara ara dur bir dur dur. Bu hıyar teyim ben öcünü alacağım ben. Lan koyulmuyor. İlle şu torcu kırmam mı lazım? Çık çık çıkdım çık çıkdım. İşte şuradan şöyle. Öp öp öp. Öp öp. Tablet kasacak işte telefon. Bundan korkuyorum ben.
Hop, dur. Dur be. Şunları da alayım da. Yine sana. Dur. Size onu düzelteyim. Dur dur, oyun sonundakileri patlatmadık. Bunu bana yaptırmayacaktın. Bunu bana yaptırmayacaktın. Hıyarto. Hiç gitme. Low. Buraya ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hani 5 dakikası bununla geçti. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Kalp yapmayı denedim ama olmadı. Umarım be. Görüşürüz.